Altay Muharebe Tankı'nın mürettebatı tank komutanı, nişancı, şoför ve doldurucu olmak üzere dört kişiden oluşuyor. Tankın ağırlığı altmış beş ton, muharebe harekat menzili dört yüz elli kilometre ve hızı ise altmış beş kilometre. Silahları yüz yirmi milimetre tank topu ve kule uçak savarı, zırh koruması, kompozit plakalı Aselsan üretimi. Menzil tırmanma özelliği ise yüzde altmış, geri hızı otuz beş kilometre, su altı geçişi dört metre, çalışma sıcaklığı artı elli iki, eksi otuz iki derece, maksimum güç ise bin beş yüz beygir. Atış kontrol sistemine bakacak olursak, üç yüz altmış derece dönebilen bağımsız komuta periskopu, A V C vurucu yeteneği, hassas optik stabilizasyon, otomatik hedef takibi, T V termal görüş ve lazer mesafe ölçme yeteneği, elektrikli top kule takat sistemi, on iki nokta yedi milimetre ve yedi nokta altmış iki milimetre makineli tüfekle kırk milimetre bomba atar kullanmak için uygun altyapı,